Bugün yanımızda güzel bir sürpriz var. Gördüğünüz gibi kendisine şurada mama verdiğimiz halde kendisi mamayı tercih etmedi. Yeter ki beni içeri alın, ben başka bir şey istemiyorum der gibi geldi. Bakın burada size bakıyor şu anda. Gözleri ne kadar güzel görüyorsunuz. Maşallah kapkara. Beni dinliyor herhalde bir yandan. Adamın dibi çünkü kendisi. Gördüğünüz gibi adamın dibi. Maşallah maşallah. Sen niye bakıyorsun öyle bize? Adamsın. Siz de inşallah sevgili dostlar böyle dışarıda kalan köpek kardeşleri gördüğünüz zaman onlara inşallah bir barınak, bir mama, ne kadar elinizden bir şey geliyorsa bir yardımda bulunmaya çalışın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.